Sevdiğim, ömrümün hüzünlü mehtabı. Biliyor musun, seni ne çok seviyorum ben. Gözlerine baktığım her vakit kalbim bir çocuk sevinciyle titriyor. Kaçırma bakışlarını gözlerimden. Bırak da gözlerinde kaybolup gideyim. Bırak da gözlerindeki o huzuru ruhuma doya doya çekeyim. Sesini özlediğim zamanlarda ardı sıra saatler geçsin de sana koşayım diyorum. Sonra günler ve aylar geçsin. Bir duanın makbul saatinde secdeye kapanıp amin diyeyim. Amin ey Rabbim. Verdiğin bu sevdanın kabulüne binlerce amin. Sevdiğim, nasıl kaybolduysam senden önce, şaşkınlığımın kendimi yargılayan iç dökümümde bütün kabahatlerimi, kusurlarımı örterek gerildin üzerime. Üşümüştü yüreğim, kırgındı belli belirsiz tüm sevinçlere. Oysa sen yarama merhem gibi yüreğimin yetimliğine şefkatle geldin. Sevdiğim, ömrüm, şimdi sensizliğin ağırlığı sarıyor beni. Sabahın erken vakitlerinde sen geliyorsun her şeyden önce. Sonra akşam olmak bilmiyor. Seninle varlığımın yeni bir adı var. Seninle kurulmuş mutlu bir dünyam. Seninle son bulan bir rüyam var. Canımın içi, seni çok seviyorum ben. Çok seviyorum. Ey benim şefkatli yarim, yüreğimin sevda türküsü, kırılgan gönlüne, nazlanan bakışlarına öldüğüm. Gel de dua ol ömrüme. Ben senin gülüşüne, o sevdalı gönlüne muhtacım.
Sen gülmezsen, hani biraz da olsa asılsa yüzün, içimde depremler yıkılıyor. Sevdiğim, ne olur yıkılma yüreğime. Dayanamam, nefessiz kalırım üzüntünle.